Haydi bakalım. Aa. Güvercin uçuverdi. Kanadını açıverdi. Yar yandım aman aman laylam. Haydi bakalım eşlik etmek isteyen. Elin kızı değil mi aman aman, baktı da kaçıverdi. O benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen bana hacı yarim. Başım. Haydi bakalım.
Kimliğimizi anlamamıza, ispata yarayan ve Peygamberimiz tarafından uygulanan, Allah'ın emri olan güzel bir uygulamadır. Bütün aileler, özellikle bir erkek çocuk dünyaya geldiği zaman ondan görmek istedikleri ilk mürüvvet onun sünnetidir. Arkasından eğitim, okul vesaire. Kız çocuklarımız için de önce diğer konuların yanında bir nişan, arkasından düğün. Her aile dünyaya gelmeye vesile olduğu kız çocukları için bunu umar, görmeyi arzu eder.
Kızımızın bir mürüvvetini görsek, bir gelinlik giydiğini görsek diye, erkek çocukları için de bir sünnet ettirsek, sünnet merasimini icra etsek, sünnet elbisesini giydirsek gibi duygular, düşünceler. Şu anda Hayriye teyzemiz ve Naim eniştemizin torunları ve bunların annesi babası işte ilk çocukları için görmeyi arzu ettikleri mürüvveti Allah'ın izniyle görüyorlar. Eş dost bir araya geldik. Bunların sevincini, keyfini paylaşıyoruz. Dileğimiz bugün nasıl sünnet merasiminin icrasını görme hazzını yaşadıkları gibi yarın eğitimlerini tamamlama, arkasından nişan, düğün gibi her ailenin çocukları hakkında görmeyi arzu ettikleri mürüvvetleri bu çocuklarımızın yakınları, ailesi de görür diye umar ve bu dilek ve temennilerimizden sonra yediğimiz yemek için de bir dua edelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amana ve sekana ve cealena minel müslimin. Allahümme ağfir verham vahfez sahibe ta'am vel akilin ve limen sa'a fihi ve li cemi'il müminine vel müminat vel müslimine vel müslümat el ahyâi minhum vel emvat rahmetke ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah mübarek eylesin. Yiyenlere afiyet olsun. Çocuklarımızın annesi babası yakınları içinde mutluluk diliyoruz. Gözünüz aydın, hayırlı olsun, uğurlu olsun. Allah.